Benim adım Layka.
Benim adım Layka.
Adımı uzaya giden ilk köpek Layka'dan aldım.
Adımı uzaya giden ilk köpek olan Layka'dan aldım.
O çok cesurdu. Ben de onun cesaretini temsil ediyorum, dedi Layka. Ben de zıp zıp. Zıplamayı çok severim. Hem de çok uzağa zıplayabilirim. Sürekli değişen çılgın saçları sayesinde zıp zıp astronot kıyafetine ihtiyaç duymaz. Gezegenler arası zıplayabilir. Harika! O zaman keşfe başlıyoruz, dedi zıp zıp. Şu parlak gördüğün güneş.
Şu parlak gördüğün güneş.
Bütün gezegenler onun etrafında döner.
Bütün gezegenler onun etrafında döner.
Buna güneş sistemi denir, dedi Layka. Vay canına, hepsi dönüyor mu gerçekten? Evet, güneş sisteminde sekiz gezegen vardır. Sekiz gezegen mi? Hepsine zıplayalım, dedi zıp zıp. Bu Merkür, güneşe en yakın gezegen, dedi Layka.
Burası Merkür. Güneşe en yakın gezegen.
Çok yakınmış, burada çok sıcak olmalı. Şimdi Venüs'teyiz. Burası gerçekten çok sıcaktır. Hop, bu mavi gezegen de ne? Dedi zıp zıp. Bu dünya. Biz burada yaşarız. Su, hava ve canlılar buradadır. Burası benim en sevdiğim gezegen, dedi zıp zıp.
Bu Mars.
Bu Mars, kızıl gezegen olarak bilinir.
Kızıl gezegen olarak bilinir.
Kırmızı olması çok ilginç, dedi zıp zıp.
Hmm.
Bu dev gezegen Jüpiter, güneş sisteminin en büyüğüdür, dedi Layka.
Bu dev gezegen Jüpiter'dir. Güneş sistemindeki en büyüğüdür.
Ne kadar büyük, zıplamak zor olacak. Bu da Satürn. Etrafında halkalar vardır. Halkaları çok güzel, dedi zıp zıp. Bunlar Uranüs ve Neptün. Güneşten çok uzaktadırlar, dedi Layka. Buralar neden bu kadar soğuk? Dedi zıp zıp. Güneşten uzak olan gezegenler daha soğuk olur. Demek mesafe çok önemli. Gezegenlerin her biri farklıdır ama hepsi güneş sisteminin parçasıdır. Merak etmek ve keşfetmek, öğrenmenin en güzel yoludur.
Uzaydayız, haydi başla, gezegenleri sırala. Merkür güneşe yakın, çok sıcak minicik gezegen. Venüs parlak görünür ama sıcağı bitmez hiç. Dünya bizim evimiz, yaşam hepimiz için. Mars kırmızı rengiyle kızıl gezegenidir. Güneşin gezegenler döner durur, güneş etrafında tur tur. Sekiz gezegen bir arada, uzayda sıra sıra. Gezegenler döner durur, güneş etrafında tur tur. Sekiz gezegen bir arada, uzayda sıra sıra. Jüpiter çok büyüktür, en büyük gezegendir. Satürn'ün halkaları çok güzeldir bakması. Uranüs çok soğuktur, yan yatmış durur. Neptün en uzaktadır, soğuk rüzgarlar oradadır. Uranüs çok soğuktur, yan yatmış durur. Gezegenler döner durur, güneş etrafında tur tur. Sekiz gezegen bir arada, uzayda sıra sıra. Gezegenler döner durur, güneş etrafında tur tur. Sekiz gezegen bir arada, uzayda sıra sıra. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün hepsi uzayda döner durur. Gezegenler döner durur, güneş etrafında tur tur. Sekiz gezegen bir arada, uzayda sıra sıra. Gezegenler döner durur, güneş etrafında tur tur. Sekiz gezegen bir arada, uzayda sıra sıra. Uzayda sıra sıra.